Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle video çekeceğiz. 2 dakika bekleyin lütfen. Bir şey ayarlamam lazım. Tamam. Bugünkü bir videomuzda size otomatik merdiven nasıl yapılır onu göstereceğim. Evet. Şimdi eşyalarımız ilk önce tahta alın. Sonra bir merdiven. Şimdi bir çiçek yapmamız lazım. Çiçeği nasıl yapacağız? Ama yapay olması lazım. O yüzden şu şekilde çiçek görüntüsü vereceğiz. Bir dakika duvarı yapayım. Evet, nasıl mı yapacağız? İşte böyle. Şunları da şöyle yapayım. Tamam. Şimdi ilk önce bu tuzak kapılarına böyle koyuyoruz. Ve bunları kapatıyoruz. Şimdi buraya da böyle çiçek görüntüsü yaptık. Alın size çiçek oldu. Sonra bu merdivenlere böyle yok. Ama ilk önce şu yapışkanlı piston koymamız lazım. Pistonları bu şekilde koyuyoruz.
Şimdi ben 5 tane yapıyorum. Siz ne kadar yaparsanız o kadar istediğiniz gibi o kadar yapabilirsiniz. Olmadı. Ve yapımı da aslında çok kolay. Şimdi bunlar normalde gözükmüyor olması lazım. Şimdi burayı kırıyoruz, bağlıyoruz. Kırıyor. Sonra burayı koyuyoruz. Sonra burayı, sonra burayı, sonra burayı ve evet bu kadar. Şimdi gözükmüyor. Aynı blok gibi oldu. Şimdi ilk önce şuraları bir kapatalım. Yapımı çok kolay arkadaşlar. Şimdi buraları kapattık. Şuraları da dolduralım. Tamam. Şu an gözükmüyor. Ve son aşamalara geliyoruz. Redstone ve şalter alıyoruz. Bu şalteri buraya koyduk. Şimdi kapalı olması lazım. Şimdi şalter nereye denk geliyor? Tam olarak buraya denk geliyor. Evet. Şimdi bu redstone'ları böyle koyduk değil mi? Evet, bitti şu an. Mesela şu an şurada bir gizli odanız olduğunu düşünün. Bu şaltere basıyoruz ve çıkıyoruz. Şimdi de size Minecraft'ta tabak yapmayı göstereceğim. Artık böyle tabaklar yapmayı bırakacaksınız. Şimdi şuradan bir zırh askısı alalım ve zincir miğfer. Sonra buradan normal piston alıyoruz ve şalter. Bunun yapımı da çok kolay. Hemen tık tık yapılıyor. Şimdi bu zırh askısını buraya koyduk. Hemen geliyorum.
Evet, çok özür dilerim. Geldim arkadaşlar. Şimdi bunu da kafaya takıyoruz. Kafasına. Sonra bu pistonu şu şekilde koymamız lazım. Ve şunu şöyle koyuyoruz. Bu pistonu çalıştırıyoruz. Evet. Oldu bu şekilde. Bakın. Bu daha çok benim sürümde Venom virüsüne benzedi de. İşte sizin sürümünüzde nasıl olursa olsun böyle. Video bu kadardı arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.